Şehrin Sesi programı olarak Zeplin Plastik firmasına konuk olduk. Yanımızda Ahmet İrtes Bey var. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet İrteş, 1980 Adana doğumluyum. Özel Çukurova Bilfen Koleji'nden mezun oldum. Daha sonra Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi İşletmeyi bitirdim. Çukurova Üniversitesi'nde yönetim ve organizasyon alanında master'ım bulunmakta. İngilizce ve Rusça dilleri bilmekteyim. Evliyim, bir kızım var. Uzun yıllardır, yaklaşık bir 14 yıldır plastik boru ve ek parça sektöründe yer almaktayım. Bunda uzun yıllar Wavin'de kurumsal bir firma, ihracat departmanı ve altyapı olmak üzere iki ayrı departmanda yönetici pozisyonlarında görev aldım.
Ahmet Bey, firmanızın kuruluşundan bahseder misiniz?
Şirketimiz 2 yıldır faaliyette ama sektördeki tecrübemiz 14 yıla dayanmaktadır. Şirketimizin ithalat, ihracat ve üretim operasyonları bulunmaktadır. Yeni bir şirket olmamıza rağmen işte 5 ülkeye ihracatımız var. İtalya'dan ithalatımız var. Bu arada İtalya'daki firma Eurostandard firması dünyanın en büyük ek parça üreticilerinden biridir. Biz Eurostandard Türkiye olarak ve Zeplin Plastik olarak Türkiye, Irak, Gürcistan ve Suriye operasyonlarını da buradan yürütüyoruz.
Plastik sektöründeki hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Plastik sektöründe biz altyapı alanında ağırlıklı olarak hizmet vermekteyiz. Üretim alanında yaptığımız PVC borulardan ürettiğimiz parçalar suyun taşınmasında firmalara çözüm olarak sunulmaktadır. Özellikle tamir için parçalarımız kullanılabilmektedir. Ürettiğimiz parçalar dışında İtalya'dan ürünlerimizi tamamlayıcı olarak elektrofüzyon ek parça grubu malzemeler getirmekteyiz. Bu ürünler İtalya'dan gelmekte. Bu ürünleri de aynı şekilde getirdiğimiz zaman Türkiye pazarına, Gürcistan, Irak ve Suriye pazarlarına tedarik etmekteyiz. Eurostandard İtalya'daki üreticinin adı. Bu firmanın ürünlerinin 4 ülkeye dağıtımı Eurostandard Türkiye olarak bu sorumluluğu üstlenmiş durumdayız. Ürünlerimizin altyapıda normalde 50 yıla yakın bir kullanım süresi vardır. Bu ürünlerin belirli testleri yapılmaktadır. Bu testlerden geçen ürünler de altyapıda güvenle kullanılmaktadır. Belediyelere, altyapı uygulamacı firmalara ve altyapıdaki bütün kesime ürünlerimiz hitap etmektedir.
Kaç çeşit ürün grubuna sahipsiniz?
Şimdi altyapı geniş bir ürün spektrine sahip. Yani bunlar Komple paket olarak hizmet olarak sunulmakta. Ancak üretim alanında şu anda PVC ek parça ürünlerinde ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Ayrıca polietilen boruların bağlantılarında kullanılan polietilen ek parçada da tedarik noktasında geniş bir ağımız var. Bahsettiğim gibi 5 ülkeye ihracatımız vardı. Burada mesela ağırlıklı olarak ek parça, polietilen ek parça ürünlerini tedarik ederek ihracatını yapmaktayız. Yurt dışındaki müşterilerimize de aynı burada olduğu gibi paket çözümler sunmaktayız. Altyapı ürünlerini komple grup olarak tedarik etmekteyiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.